Herkese merhabalar. Bugün airfryer'da levrek tarifi videosu çekeceğiz. Malzemelerimiz soğan, patates, sarımsak, kırmızı biber, yeşil biber, limon ve 2 adet levrek. Balıklarımızı doğru şekilde temizledikten sonra iç kısmına 2 halka soğan, 2 halka limon ve biraz da birkaç adet sarımsak eklemeye uygun buluyorum ben. Balığın alt ve üst yüzeyine birkaç delik açıp oralara da sarımsak koymayı tercih ediyorum. Airfryer'ımızın tabanına en alt kata bir yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıdımı dün bir böreği ısıtmak için kullandığım için kenarları hafif yanık ama zarar görmediği için tekrar kullanmak istedim. Alt tabana patatesleri dizdim. Üzerine biberleri, üzerine soğanları, birazcık zeytinyağı gezdirip tuz serptikten sonra tabanımız hazır. Yine aynı şekilde balıklarımızı da yerleştirdikten sonra üzerine bir miktar zeytinyağı döktüm ve artık pişmek için hazırlar. Airfryer'ımızdan balık ayarına basıyorum. 180 derecede 23 dakika. Pişme durumuna göre hareket edeceğim. Airfryer'da levrek deneyimimiz bizim için başarıyla sonuçlandı. Ama söylemek istediğim bir dipnot olacak. Balık 23 dakika 180 derecede pişti. Fakat patatesler, soğan ve biberler arkadan bir 10 dakika daha pişti. Tamamen hazır hale geldi. Bize afiyet olsun. Balık yapmışken sıcak helva yapmamak da olmaz diye düşündüm ve airfryer'da sıcak helva denemesini şimdi sizlerle yapacağım ilk defa. 125 gram Antep fıstıklı helva, 100 mililitre süt ve yarım limon kullanacağım. Helvayı bir bıçak yardımıyla parçalara ayırıyorum. Önce sütün yarısını döküp bir bıçak yardımıyla helvalarımı eziyorum. Kalan yarısını da döküp tamamen yumuşatana kadar ezeceğim. Fazla sıvı oldu diye düşünmeyin. Limonu da ekledikten sonra 180 derecede ısıtılmış airfryer'da 25 dakika pişecek. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Balığımız airfryer'dan çıktıktan sonra sıra sıcak helvamıza geldi. Sıcak helvamızı da 180 derecede 25 dakika pişireceğiz ve sonucu sizinle paylaşacağım. Sıcak helva 180 derecede 25 dakikada değil 15 dakikada hazır oldu. Cızır cızır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.